Spirit Plus'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün ilk defa FIFA'dan farklı bir oyunla karşınızdayım. Bugün hep beraber SpinTires oynayacağız. Elimdeki direksiyon setiyle elimde Logitech'in Driving Force GT modeli var. Bence gayet kaliteli bir model. Bunun için bu direksiyonla bir video çekmeyi düşündüm. SpinTires diğer büyük oyunlar gibi değil. Biraz daha düşük bütçeli bir oyun. Düşük boyutuna rağmen güzel grafik kalitesi var. Bunun için bu oyunu oynamak istedim. Biraz denedim ve gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Ben de sizinle paylaşmak istedim. İsterseniz hemen buradan bir harita seçip başlayalım. Gerçekten çok çok zevkli bir off-road oyunu. Direksiyonla da gayet güzel çalışıyor. Buradan bir harita seçelim. Ovaları seçelim. Ben ovaları denemiştim. Mod olarak geneli seçeceğim. Simülasyon modu biraz zor gelebilir bana çünkü yeni başlıyorum daha. İlk defa oynadım. Burada gördüğünüz gibi 0.4 saat oynamışım. Ve oyuna başla diyorum. Mevcut ilerlemelerim kaybolsun. Çok önemli değil. Biraz daha rahat bir video olacak. Ve bu videoda da bakalım neler yapacağız. Ben de çok fazla tecrübeli değilim bu oyunda. Hep beraber oynayacağız. Ben ilk defa böyle oynuyorum. Ciddi ciddi oynayacağım. Önceki oynamamda, deneme oynamamda biraz daha rahat oynadım. Denemek için oynadım, öğrenmek için oynadım. Şimdi hangi kamyonla başlasak diye düşünüyorum. Bu kamyon güzel gibi duruyor. Yine bunun arkasında yakıt tankeri var. Onu götürebiliriz. Yakıt yeri vardır. Evet. Burada bir yakıt yeri var. Hemen haritayı göstereyim. Böyle kör noktalarınız var. Hedefiniz var. Buradan gidip kereste alıp taşıyorsunuz. 8 kere de taşıyınca buradaki görevi tamamlamış oluyorsunuz. Biz de bunu yapmaya çalışacağız bu serimizde. Eğer siz de beğenirseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Yine beğenip beğenmediğinizi veya nasıl bir şeyler yapmamı istiyorsanız yorum bölümüne öneri olarak yazabilirsiniz. Şimdi benim aklımda iki yol var. Buradan zaten keresteye gideceğiz oyunu bitirmek için. O kesinlikle yapacağımız bir şey. İlk önce ben şunu deneyeceğim. Buradan o yakıt tankerini alacağım. Buradan devam edeceğim şu şekilde. Hatta rotamızı da çizelim. Böyle rota sistemiyle çalışıyor oyun. Buradan rotayla böyle gidelim.
Şöyle bir yolla benzin istasyonuna ulaşalım. Araba çok sıkıntı çıkartmazsa öyle gitmeyi düşünüyorum. Eğer onu başaramazsak bu taraftan gideceğim ya da şu taraftan gideceğim. Burada bir tane daha kamyon var gördüğünüz gibi. O kamyonu alacağım. Buradan farklı maceralara birlikte yelken açacağız. Buradan kör noktaları açacağız. Burada garaj var yine. O da önemli bir yer. Orayı da açmamız gerekiyor sanırım. Hemen zaman kaybetmeden başlayalım. Yakıt tankerimizi alalım. Yakıt tankeri kurulmuş 1200 litre. Çok iyi. Bunun zaten kapasitesi 350. Hem bunu dolduracağız hem onu dolduracağız. Bunun için güzel. Motoru çalıştır diyorum hemen. Motoru çalıştırıyoruz. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Diferansiyelimiz var. Ama 4x4'ümüz yok. Bu biraz kötü olabilir bizim için. Çok da önemli değil. Bakalım hadi başlıyoruz. Park freni kapalı diyorum. Ve serimize de başlamış oluyorum. İnşallah güzel bir seri olur. Hep beraber güzelce eğleniriz bu seride. İnşallah burada takılmayız. Önceki denememde şu taraftan gittim. Sol taraftan. Sol tarafta gördüğünüz yerden gittim. Orada takılmıştım. Burada inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Burayı denemedim daha. Çok fazla takılıyorsunuz. Bir yandan da eğlencesi bu aslında. Kamyonları, araçları oradan çıkartmaya çalışmak çok eğlenceli bence. Arabalara ilgisi olan ve offroad'u da seven bir insan olarak benim gerçekten hoşuma gitti. İnternette bazı yerlerde beğenmeyenler olmuş bu oyunu. Beğenmeyen dedim şöyle, çok başarılı bulmuş çoğu kişi. Ama beğenmeyenler de bir süre sonra tek düzelik belirlemişler oyunda. Yavaş yavaş geçeceğiz. Hadi bakalım. Hadi bizi yarı yolda bırakma. Turuncu tanker hadi. Hadi bas geç. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çık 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 çık. Çok güzel çıktık hadi. Bundan sonrası inşallah gelecek. Daha rahat gideceğiz. Ve en azından o şey geçtik. Neden hala zorlanıyor? Biraz zorlanıyor gibi geldi bana. Tabi buraları çamurlu zorlu topraklar. Burada bir kereste taşımacılığı yapacağız. Eğer hedefimize gidebilirsek tabi. Şuradan devam edelim. Şimdi nereden gidecektik? Ben yeri unuttum ya. Şöyle döneyim bakalım. Şuradan olması lazım. 200 metreye ulaşacağız yakında. Geçemedim. Geri basalım biraz.
Buradan devam. Hadi bakalım. Turuncu tankerimizle yakıt almaya gidiyoruz. Yakıtı aldıktan sonra diğerkini onun yanına getireceğim. Oradan tankerden ve yakıt istasyonundan yakıt dolduracağım. Devam edeceğim kerestelere. Tabii ona yük alabilecek. Eyvah eyvah. Yakıt alabilecek şekilde tabii olacak o. Biraz daha yandan gösteremiyor musun? Tamam, gösterebiliyorsun. Çık oradan geç. Takılma. Evet, çok güzel. Şu ana kadar çok memnunum gidişattan. Önceki de ben takılmıştım çünkü. Burada da takılmak istemiyorum. Takılacakmışım gibi geliyor ama. Zorlu yollar bu arabalar için. Baksanıza nasıl gidiyoruz. Kaya yapma. <laughs> Kaya tam geldi önümüze. Orada takıldı. Üstünden geçeriz. Tamam, çok yüksek bir kaya değilmiş. Takılma takılma. Çıkarsın sen ya. Hadi be tanker. Kayanın üstünde kalmayalım da. O yeter bana. Geri çıkacağım biraz. Geri çıkalım biraz. Çıkamıyoruz ki ya. Oradaki taş bizim bütün planlarımızı suya düşürdü. Buradan basıp da gidemiyoruz yani. Boşa çıkıyor tekerlekler. Yavaştan basayım diyorum, olmuyor. Bu taraftan çıkabilir miyiz? Bu taraftan da olmayacak herhalde ya. Ne yapıyoruz biz burada? İyice çıkalım. İyice çıkarsak geriden başlarız. Hadi bakalım. Sol taraftan geçeceğim şimdi. İşte böyle şeyler bu oyunun eğlencesini aslında oluşturuyor. Benim de çok hoşuma gidiyor böyle uğraşmak, nereden çıkabileceğimi düşünmek. Offroad'u gerçekten seviyorum. Buradan bir daha kamera açısı. İşte böyle başarınca da bir sevinç oluyor. Tabii tam başarmış değiliz şu anda. Hala bir sıkıntılı durumdayız. Geçtik be. Geçtik be. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi önümüzde bir kütük mü desem, dal mı desem. Çok da büyük bir şey değil aslında. Ezer geçeriz onu. Ağacı da yıktık. Oraya gidene kadar çok zorluk çekeceğiz. Bu belli oldu artık. Şu ana kadar bayağı bir sıkıntı çektik zaten bu tankerle. Bir daha da kullanmam herhalde bunu ya. Bu ne böyle bizi uğraştırıyor.
Evet. Yolumuz buraya kadardı demek istiyorum. Çünkü bu sefer gerçekten takıldık. Geri basıyorum, ileri basıyorum. Hiçbir yere hareket etmiyor. Eyvah eyvah ya. <laughs> Takıldık. O zaman ne yapalım? Galiba winch var bunda. Winch özelliği var. Şöyle yapacağız. B planı. Gelelim şuradan. Şunu alalım. Çekici. Kullanılamaz diyor. Gelişmiş bu kamyonu değiştir. Bunu alalım. Bunda var mı? Çekici. Çekici ekleyelim. Bir de açık kasa ekleyelim. Ha. Çekici varmış bunda. Şöyle yapıyoruz. Çekiciyi alıyoruz. Motoru çalıştırıyoruz. Gidiyoruz onun yanına. Biraz da heyecan olur böylelikle. Hadi bakalım, park frenimiz de açıkmış. Diferansiyeli açalım. Çok fazla etkisi yok diferansiyelin yakıt tüketimine. Ve yakıtımız da gayet bol. Orada zaten yakıt yerine gidiyoruz. Buradan yine basıp gideceğiz. Önümüzden gidelim mi ya? Buradan gidelim. İnşallah takılmayız. Bu biraz daha güçlü bir araba. 4x4'ü açtığınızda hele çok güçlü. Daha büyük tekerleri var. Su seviyesi tehlikeli ama çok etkilemez bu arabayı. Kaliteli bir araba çünkü. Evet, buradan devam edeceğiz. Eyvah. Burada çamurlu bataklık gibi bir yer. Çekicimiz inşallah çıkartır onu oradan. Oraya kadar gidebileceğimizden de şüpheliyim şu anda. El freni neden çektiysem bunu da bilmiyorum. 10 litre dakikaya kadar çıktı yakıt tüketimimiz. Onun yanına gitmemiz gerekiyor. Onun için oraya bir şey açalım. Şuradan. Yapma. Şuradan. Şuradan onun yoluna girelim mi? Şöyle de yapabiliriz. Böyle yapalım. Onun önüne çıkalım direkt. Hadi bakalım bir deneyelim. Bu araba daha başarılı bir araba. Diğerkinde 4x4 bile yoktu. Burada yürüyecek arabalara 4x4 koymak zorundasınız yani. Geçecek yol da yok. Nasıl gideceğiz biz oraya? Şuradan. Hadi bakalım. Sen daha güçlüsün hadi. Oo, kayaların üstüne çıktım bundan resmen. Çok zorlu bir yolumuz var. Allah yardımcımız olsun diyeyim sadece.
Beklediğimden uzun bir bölüm olacak gibi duruyor. Zorlandım şu anda. Evet, gördük tankerimizi. Burada onunla evet açtığımız çukuru görebiliyoruz. Dışarı kamerayı alacağım. Şuradan ez geç onu be. Diğer tanker bizi çok uğraştırdı. Sen uğraştırma. Evet. İşte bu. Ne yapalım şimdi? Şuradan hem ona çarpmadan. Şöyle yapalım. Çarpmayalım ona da. Oo, çarptık galiba. Eyvah. Çarptık galiba, çarptık. Çık geri, çık geri, çık. Geri çık biraz daha. Heh, şöyle geçersek olur. Takılma sakın. Sakın, sana ihtiyacımız var. Şöyle geldik. Böyle yaptım. Şimdi ne yapacağım? Nasıl bağlayacağım yani? Bir bakalım kontrollere nasılmış. Klavye diyorum. Winch'le çek. F'ymiş. A yapalım. Tamam, A olsun. Z olsun. Fark etmez. Winch kapalı diyor ya. Ben mi bilmiyorum? Belki başka bir şey içindir ya. Hiç bilmiyorum şu anda. Şöyle bir şey deneyeceğim. Biraz psikopatça olacak. Diğerkini arkadan ittirelim. Ne olacak değil mi? Şuradan hadi. Haydi tanker bas. Hiç hareket bile etmedi ya. Ağır. Şöyle kaldıralım onu. Şöyle motoru durdur diyelim. Diğerkine geçelim. Hadi bakalım. Yok ya, boşa dönüyor bu ya. Ha, bunun park freni kapalıyken yapalım. Diferansiyeli açık olsun. Şöyle motoru durdur diyelim. Hatta motoru da çalıştıralım. Kamyonu da değiştirelim. Oo, itiyoruz. İttik mi?
Bu biraz ittirme değil de biraz çarpma olacak ama. Hadi bakalım. Çekmeyi de bilseydim <laughs> keşke. Burada rezil olduk ya böyle. Ne oluyor bize? Başka bir şey deneyelim. İlk bölüm için çok kötü bir bölüm oldu. Bunu şimdi buradan çıkartamazsak o daha büyük sorun. Park frenimiz açıkmış ya. İyice şaşırdım. Ne yapacağım? Şuradan şunun önüne bir geçelim ilk önce. Çekici bağladık. Çekemiyoruz ya. Allah Allah. Kamyonu değiştir diyorum. Şunu alalım. Yavaştan aşağıya. Allah Allah. Allah Allah. Aşağıya atıyoruz seni. Hadi. Yok ya, biz yolumuza devam edelim. Bu turuncu kamyonla uğraşamayacağım ben. Rotamızı belirleyelim. Oradan alacağımız yakıtı alalım. Sonra hedefimize ulaşalım diyeceğim ama yine şeyimiz yok ya. Kereste taşıyabilecek bir şeyimiz yok. Olsun, gidelim. Nereden? Oo. Diğerkini oradan çıkartsak buradan şey yapamayacakmış zaten. Baksanıza burası çok daha zorlu yani. Bu bile zorlanıyor. Baksanıza şuna. Bir de 4x4 dahil açık yani. Çok acemisiyim oyunun. Onun için biraz kötü oynuyorum şu anda. Ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum. Nasıl çekildiğini bilmiyorum. Hasar da aldık burada.
Olsun, bu yakıta gidelim, ondan sonra bu bölümü bir sona erdirelim. Bir sonraki bölümde daha farklı şeyler de yaparız. Yine bunun galiba sadece böyle eski tarz araçlar değil de mod olarak yenileri eklenebiliyormuş. İsterseniz o modları da deneyebiliriz. Böyle bir şey de isterseniz yorumlar kısmına aşağıya yazmayı unutmayın. Onları da kesinlikle değerlendirmeye alacağım. Modları dene abi diyorsanız modları deneriz. Şimdi geldik mi? Sanki geldik. Yoksa gelmedik mi? Neredeyiz biz? Oo, gelmişiz bakın. Evet, arkamızı sağa doğru döneceğiz. Oradayız. Ne yaptım ben de bilmiyorum şu anda. Şöyle döndürüverelim. Yakıtımızı alalım. Şuradan yakıtı dolduralım. Tamam. Şimdi bu bölümü, ilk bölümü burada sona erdirelim. Bir sonraki bölümde o turuncu kamyonu bir şekilde çıkartacağım öğrenip buradan geri gidebiliriz. Çekicimiz var. Olmadı diğer kamyonla da yola çıkabiliriz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve yeni önerileriniz olursa, yeni oyun önerileriniz olursa onları da yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Yine açıklama kısmında Twitter ve Facebook adreslerimizi koydum. Oralara gidip de bizi takip ederseniz, abone olursanız, beğenirseniz çok mutlu olurum. Yine aynı şekilde bundan sonra bir oyun daha düşünüyorum. 4 Rally, bir rally oyunu. Ben rally sever bir insanım. Rally'yi gerçekten çok seviyorum. Gerçek hayatta da rally'yi takip eden bir insanım. Bunun için o rally oyunu da denemek istiyordum zaten kendim. Hem ben de deneyeyim, hem ben denemek istediğim için deneyeceğim, hem de size göstermiş olacağım. Beraberce eğleneceğiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.